Fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Doktor Kenan Alioğlu arkadaşlarının bütün ısrarlarına rağmen koronavirüs aşısı olmamıştı. Çünkü o da bir aşı karşıtıydı. Yaklaşık iki hafta önce virüs tanısıyla hastaneye kaldırılan doktor kurtarılamadı efendim.
Güya güya, o da aşıkmış bana güya.
Meslektaşlarının ısrarlarını dinlemeyip aşı yaptırmadı. İki hafta önce de koronaya yakalandı. Durumu her geçen gün kötüye giden Doktor Kenan Alioğlu bugün hayatını kaybetti.
Güya güya güya, o da aşıkmış bana güya.
Alioğlu on yıldır Darıca Farabi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı olarak görev yapıyordu. Hekim olmasına rağmen aşı yaptırmamak için direndi. Meslektaşları ona ne kadar dil dökse de kabul etmedi. Ve muhtemel son onun da başına geldi. Koronavirüse yakalanan Kenan Alioğlu, Kocaeli Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Durumu ağırlaşınca da Marmara Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Ama bir türlü iyileşemedi. Entübe edilen Alioğlu bugün yaşamını yitirdi.